Selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün Şok'tayız. Şok'un ürünlerini detaylı olarak inceleyeceğiz. 16 Nisan 2022 Cumartesi'nin. Hemen ürünlere geçelim. Böyle oval borcamlar var. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Hemen ürünü de açalım. Detaylı olarak bu ürüne de böylelikle bakmış oluruz. Hemen çıkarıyorum. Bu şekilde bakalım. Ürün böyle gördüğünüz gibi oval ve ebatı iyi bir boyutta. Gayet iyi. Hemen size şöyle yerleştirip fiyat bilgisini de vermek istiyorum. Hemen bakıyoruz. 69 civarı bir fiyattaydı. 69.95 oval borcamın fiyatı. Böyle tatlı tabakları var Paşabahçe'nin. Bunların fiyatları da 12.95. Luminak markasının kaseleri var. Fiyatlar 10 lira burada. Şu anda şöyle tatlı servis tabağını da göstereyim yemek tabaklarında. Bunlar da tek fiyat ürünler. Devam ediyoruz. Şöyle közleme var. Bunun fiyatı da 34.95 liraya geliyor. Şöyle saklama kapları var çelik olarak. Bunun fiyatı da 39.95 lira. Paşabahçe'nin böyle dikdörtgen boyda saklama kabı var. Fiyatı 29 lira. Böyle bir boyutta. Devam edelim. Hemen diğer ürünlere geçelim. Hemen bırakıyorum. Böyle tepsiler var desenli. Fiyat 24.95 lira. Bunda da böyle metal ahşap kapaklı baharatlık var. Fiyatı 19.95 lira. Şöyle göstereyim. Uygun fiyatlı ürünlerden biri bu da. Devam ediyoruz. Hemen bunu da bırakalım. Hemen şöyle gösteriyorum. Üçlü yağdanlık veya sirkelik olarak kullanabileceğiniz üçlü bir ürün var. Vakumlu bir kapağı var bu ürünün. Şöyle bir kullanımı var. Ağız kısmı açık. Fiyatı da 29.95 lira bu ürünün. Aynı ürünün baharatlığı da var. Şöyle onu da göstereyim. Baharatlar için gayet uygun boyutlarda. Bunun fiyatı da aynı fiyatta 29.95 liraya geliyor. Gayet güzel bir ürün. Bunu da tavsiye edebilirim sizlere. Şöyle bırakalım ve diğer ürünlere geçelim. Çerezlik kaseleri göstermek istiyorum. 12.95 liraya geliyor bunun fiyatı da. Şöyle pasta sıkacağı var. Fiyatı 10 lira. Böyle borcam var. Bunu da açıp gösterelim. Kare boylarda bir ürün. Şöyle fiyatı da 39.95'e geliyor bu borcamın. Gayet güzel. Şöyle kurabiye kalıpları var. Bunlar da 7 lira.
Paşabahçe'nin böyle sunum kaseleri var ayaklı olarak. Şöyle göstereyim. Fiyatı da 29,95 lira. İkili olarak satılan bir ürün. Hemen şöyle yerine yerleştirelim ve haftanın diğer ürünlerine geçelim. Devam ettiğimizde böyle beşli saklama kapları var erzak olarak. Fiyatı 34,95 lira bunun da. Şöyle bir soyacak var. 3 bıçaklı olarak geçiyor. Kaliteli bir ürün. Fiyatı da 32,95. Altılı çay bardakları var. Bunun fiyatı da 29,95 lira. Gayet güzel bir ürün. Şöyle göstereyim. İçerisinde 6 adet bulunuyor. Hemen bırakıyoruz. Devamında böyle yuvarlak olarak da borcamlar var. Paşabahçe'nin fiyatı 33,95 lira. Şöyle üçlü su bardakları var. Bu da yine Paşabahçe'nin 29,95 lira fiyatı. Şöyle Rakle'nin üçlü meşrubat bardakları var desenli olarak. Bunun fiyatı da 29,95 lira. Bu da gayet farklı güzel bir ürün. Devam edelim. Şöyle baharatlıklar var. Tuzluk ve biberlik olarak standlı bir ürün. Ahşap bir standı var. Fiyatı da 22,95 liraya geliyor. Biberliğini de şöyle gösterelim. Bu da fena değil. Devam ediyoruz. Şöyle kaşıklı baharatlık var. Bunun fiyatı da 14,95 lira. Şöyle Luminak markasının tatlı kaselerini de gösterelim. Fiyat 6 lira. Sabunluk var. Bezlik vesaire mutfak ürünü. Şöyle. Bunun fiyatı da 69,90 lira. Bezinizi, fırçanızı ve sabununuzu bu şekilde tezgahta kullanabileceğiniz bir ürün. Devam edelim. Şöyle tabaklar için düzenleyiciler var. Tezgah üzeri için 19,95 lira. Şöyle 3 katlı bir ürün var. Aynı markanın. Fiyatı 19,95 lira. Devam edelim. Şöyle sosluklar var. Bunların fiyatları da 19,95 lira. Şöyle hemen standı var. Saklama kabını gösterdik. Yumurta için saklama kapları da var. Bunların fiyatları da 36,95. Şöyle French press'ler var. Böyle hemen göstereyim. Bunun fiyatı da 39,95 liraya geliyor.
Böyle demlik var. 44,95 lira, 700 milimlik bir ürün. Bunun fiyatı da bu şekilde. Şöyle cezveler için standlar var böyle. Bunun fiyatı da 19,95 lira. Şöyle saksıları gösterelim. 14,95. Genel olarak fiyatlar 14,95 olarak geçiyor. Böyle bir ürün daha var saksı olarak kare 14,95. Şöyle bunun fiyatı da 6 lira. Böyle mini saksılar da var. 5 lira. Çerçeveler var 21,95 lira. Böyle dörtlü olarak. Gayet tatlı. Şöyle hemen el dikiş makinesini de göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 44,95 lira. Acar markasının böyle atom kek kalıbı var. Top top. Şöyle hemen hatta gösterebilirsem birazcık göstereceğim. Ürün döküm olduğu için biraz ağır. Şöyle top top. Bunun fiyatına da bakalım. 149 liraya geliyor. Bunun fiyatı da saklama kapları var ve çaydanlıklar var. Hemen şu ürünü böyle göstereyim. Bunun fiyatına da bakalım. Orta boylarda bir ürün. 199,90'a geliyor. 200 gibi bir fiyatı var. Şöyle banyo seti var. 5 parça içerisinde var. Gayet güzel. Böyle parçalarını da göstereyim. Fena değil. Fiyatı da 169 liraya geliyor. Devamında saklama kaplarına geçelim. Böyle çeşitlilikler mevcut bu üründe de. Vipahmet'in ürünleri tek fiyat 49,95 lira. Şöyle gold renkte ve gümüş renklerinde bu ürünü bulabilirsiniz. İkili olarak satılıyor bu. Hemen şöyle kapatalım. Diğer boyutlardaki ürünleri de göstereceğim. Böyle Titiz'in bardak yıkama fırçası var. Fiyatı 12,95 lira. Devamında böyle tabak yıkamak için de aynı şekilde ürünü var. Kullanımı da böyle. Fiyatına da bakalım, 29,95 lira. Devam ettiğimizde böyle saklama kaplarının diğer ürünlerini göstereceğimi söylemiştim. Farklı renklerde yuvarlak olarak da ürün seçeneği var. Fiyatlar dediğimiz gibi aynı 49,95 liraya geliyor. Ben çeşitlilikleri sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde üçlü olarak da baharatlarda kullanabileceğiniz ürünler de var. Şöyle göstereyim.
Gayet güzel bir ürün. Bu üçlüyü de tavsiye edebilirim. Şöyle farklı boyutlarda var. Farklı renklerde de. Bunu da göstereyim sizlere. Bu şekilde gayet güzel bir ürün. Genel olarak bu markanın ürünleri güzel oluyor zaten. Tavsiye edilebilecek bir ürün. Devam edelim. Şöyle ipler var 12,95 liraya. Devam ettiğimizde böyle çift kişilik penye çarşaf gördüm. Uygun fiyatta şu anki piyasaya göre. Fiyatını hemen sizlere söylemek istiyorum. 44,95 liraya geliyor. Şu anki piyasada 79,80 lira. Böyle yatak örtüleri var. Bunun fiyatı da 129 lira. Bebekler için de çarşaflar var penye olarak. 39,95 lira. Şöyle taytlar var 22,95 liraya. Pilates topu var. Bunu da göstermek istedim. Böyle fiyatına da bakalım. 89 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da. Şöyle simli çantalar var. Makyaj çantaları. Farklı renkleri bu ürünün de mevcut. Hemen fiyatını da söyleyelim. 19,90. Böyle terlikleri de göstermek istiyorum. 29,90'a böyle gayet güzel. Hemen şöyle fiyatlarını gösteriyorum. Modelleri de sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da 39,95 lira. Çeşitlilikler var. Amigurumi seti var. Bunun fiyatı da 39,95 liraya geliyor. Böyle bir fiyatı var. Vakumlu hurçlar var. Bunlar da 29,95 lira. Bu haftalık erken aktüel turumuzu burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Genel olarak ürünler bu şekildeydi. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.